Yayla çorbası yapmak istiyorum bugün. Öncelikle tenceremize yumurtamızı alıyoruz. Bir yumurtayı çırpacağız. Evet, yumurtayı iyice çırptıktan sonra böyle büyük bir kase dolusu kadar yoğurdu ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Yumurtalar karışıncaya kadar iyice. Evet, ben yarma kullanıyorum. Bir çay bardağı ölçmüştüm. Haşladım yarmamı. Bu kadar çıktı. Bir kase dolusu. Bunun hepsini kullanacağım. Ve haşlanmış nohutum vardı. Bir kase kadar. Tam dolu değil. Nohutu da ekliyorum. Ve 1 litre kadar diyeyim. İlk etapta bir miktar suyu koyup karıştırıyorum. Ben un eklemiyorum. Yarma zaten yeterince koyulaştırıyor çorbayı. Karıştırıp ocağa alacağım. İlk etapta bir sürahi dolusu suyumu, soğuk suydu tabii ki, onu koydum, karıştırdım ve ocağıma aldım. Şimdi karıştırmayı bırakabilirim. Önceleri yoğurt çorbası kesilirdi, karıştırmazsak kesilir diye düşünüyorduk. Ben bunu birkaç kere denedim. Yani karıştırmaya gerek yok. Ocağa aldıktan sonra bırakabiliriz. Kaynayıncaya kadar ocakta pişecek. Çorbam kaynadı. Şimdi süre tutacağım. Yaklaşık 25-30 dakika pişireceğim. Biraz kıvam alacak çorbam. Sonra da üzerine nane yakacağım. Çorbamı ocaktan almadan önce indirmeye yakın nanesini yakıyorum. Tavama 2 yemek kaşığı sıvı yağımı koydum. Ve 2 yemek kaşığı dolusu naneyi ekliyorum ve kavuruyorum.
Çorbamızın yumurta ve yoğurdunu karıştırma aşamasında bir yemek kaşığı da un ilave edebilirsiniz. Biraz daha hani koyu olmasını istiyorsanız, daha özlü olmasını istiyorsanız çorbanızın. Ben eklememiştim unu. Nasıl arzu ederseniz hani bir yemek kaşığı da un ilave edebilirsiniz. Şimdi nanemi yaktım ve ilave ediyorum. Sonra da ocaktan alacağım. Bol naneli oldu. Evet, çorbam hazır. Artık altını kapatabilirim. Evet, çorbam hazır. Bu şekilde. Afiyet olsun.